Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle dermaroller çalışma prensibi ve neden bu kadar iyi sonuçlar alıyoruz onu konuşacağız. Dermaroller çalışma prensibimizde öncelikle mikroiğneleme sistemlerinin tamamında olduğu gibi cilt yüzeyinde, daha doğrusu deri altında bir harabiyet yaratma söz konusu. Siz bu mikro iğnelerle yüzünüzde ya da şikayetiniz olan herhangi bir vücut bölgesinde çalışarak orada bir harabiyet yaratıyorsunuz. Ve deri altındaki hücrelerimiz orada bir yara olduğunu düşünüp onları iyileştirmeye çalışıyorlar. Ve iyileştirirken de yeni hücre oluşturdukları için yeni bir doku ortaya çıkıyor.
Öncelikle dış sese benim yerime merhaba dediği için çok teşekkür ederim. Bu videoyu çekerken gerçekten çok zorlandık. Ben o merhaba esnasında kahkaha atıyorum sebepsizce. Neyse ki çok şükür geçti. Asiste etti beni. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Derma Roller'da aldığımız öncesi sonrası fotoğraflar sizi çok heyecanlandırıyor. Aynı şekilde bizleri de çok mutlu ediyor. Bu heyecan da mutlu ediyor, sonuçlar da mutlu ediyor.
Tabii ki.
Bir kere öncelikle Dermaroller uygulamasına başlamadan önce mutlaka fotoğraf çekin. Bu sizin ilerlemenizi kaydetmenizin en büyük göstergesi. O fotoğrafa baktıkça mutlu olacaksınız ileride. Buna emin olabilirsiniz. Aynı şekilde öncesi sonrası mutlu olduğunuz fotoğrafları bize gönderdiğiniz ve yayınlamamıza izin verdiğiniz zaman biz onları yayınlıyoruz ve bu birçok kişiyi heyecanlandırıyor. Bunun en büyük sebebi yönerge, size gönderdiğimiz programlara göre, programlardaki yönlendirmelere göre çok doğru ve düzenli çalışıyor olmanız.
Evet.
Programda yazan dakikalara göre çalışabiliyor olmanız. Mikro iğneler deri altında hasar yaratıyor. Evet, orada bir iyileşme başlıyor. Fakat bu dakikalar, günler ve kullandığınız ampullerin sıralamaları burada çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar.
Ve doğru ampulü seçmek tabii ki.
Doğru ampul, yani hangi uygulamada hangi ampul, kaç dakika, hangi gün, kaç gün aralıklarla çalışılacak, bunlar çok önemli. Dolayısıyla mutlaka duymuşsunuzdur, duyabilirsiniz. Dermaroller kullandım, sonuç alamadım. Dermaroller'ım var, nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bunlar çok normal. Çünkü belli bir düzeni ve sırası var. Bunu yaparsanız ancak başarılı olabilirsiniz. Mikro iğneler hasar açıyor deri altında, evet. Ama o hasardan ne kadar sonra müdahale etmek lazım? Ya da deri altında bir çalışma varken üzerine ne uygularsak doğrudur, ne uygularsak yanlıştır. Bunların çok iyi bilinmesi gerekiyor.
Hepsi için bizden yardım alabiliyorsunuz elbette ki. Uygulama aralıkları için bir şey söyleyelim. Biz genelde uygulama aralıklarını tabii ki de cilt sorununa göre bir gün boşlukla programlarımızı yazıyoruz. Ancak Bugün uygulamanızı yaptınız. Yarın boş gününüz, öbür gün uygulama gününüz geldi. Bir hassasiyet var olabilir. O gün hemen boş bırakabilirsiniz. Yani bunu cildinize göre, cilt durumunuza göre ya da çalışma prensibinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz genel olarak programlarda zaten bunu ekstra olarak da aynı zamanda belirtiyoruz.
Yani aslında bu sonuçlar tamamen sizin inisiyatifiniz ve düzenli uygulamalarınız sayesinde oluyor.
Ve tabii cilt durumuna göre.
Ve tabii cilt durumu, yani cildin nasıl kısa sürede bu kadar güzel sonuçlar alıyorsunuz diye çok fazla soru alıyoruz. Ya da işte hani 6 uygulamada bu sonucu aldı, ben neden alamıyorum gibi durumlar da olabiliyor. Tamamen yaşla alakalı, cilt yapısıyla alakalı, bazı şikayetle alakalı, bazı cilt gerçekten kendini çok çabuk yeniliyor, gerçekten çok çabuk cevap veriyor.
Tabii şikayetin yoğunluğuyla alakalı.
Bazı ciltlerde uzun sürebiliyor. Bazı yaşlar daha hızlı cilt yenileme yapabiliyor. 25 altı daha hızlı sonuçlar geliyor mesela ama işte bazı yaş üstü işte kırışıklıktır vesairedir, biraz daha sabırlı ve titiz çalışmak gerekiyor.
Ayrıca mesela problemlerin yoğunluğuna bağlı olarak her zaman bir set ya da işte tek paket yeterli olmayabiliyor. Şöyle bir sonuç asla lütfen beklenmesin. Elbette ki iyi sonuç aldık ama bir paket benim için yeterli. Uygulamaların bazılarında özellikle skar, özellikle derin kırışıklıklarda ya da yara ve yanık izlerinde bir paket asla yetmez. Bunu da her zaman söylüyoruz. Ancak maksimum kullanım paket sayısı vermiyoruz. İşte 5 paket, 6 paket ya da neyse 6 ay gibi. Bu tamamıyla bizim aldığımız sonuca ve gidişatımıza göre değişiyor. Bu yüzden programlarımız her zaman birer aylık oluyor. Çünkü sonucu görerek ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Yani biz 2 program ya da 3 program gibi düşünsek de, işte 2 ay, 3 ay gibi düşünsek de size 2 aylık ya da 3 aylık ürün göndermiyoruz.
Evet.
İsteseniz de göndermiyoruz maalesef.
Aylık oluyor program.
Aylık sonucu gördükten sonra birlikte ilerliyoruz. Zaten birlikte devam ediyoruz. O yüzden aylık sonucu aldıktan sonra 2. ve 3. aşamaya geçebiliyoruz.
Ampulleri değiştirebiliyoruz çünkü bazen ekleme yapabiliyoruz, çıkarma yapabiliyoruz.
Sıralamayı değiştirebiliyoruz.
Uygulama rutinini değiştirebiliyoruz. Gün aralıklarını bile değiştirebiliyoruz. Çok iyi sonuç aldık. O zaman işte 3-4 güne bir çıkarabiliyoruz ya da haftada bire çıkarabiliyoruz. O yüzden bunlar sürekli değişkenlik gösterdiği için uygulamaları bir standart olarak bakmamak gerekiyor.
Bir de dermaroller uygulamanız bitti. Örnek veriyorum. Aldığımız sonuç da çok güzel. Ben bunu hayat boyu yapacak mıyım diye soruyorsunuz. Maalesef arkadaşlar hayat boyu yapacaksınız. Aynı rutinde değil. Belki haftada bir, belki ayda bir, belki 2 ayda bir ama mutlaka deri altındaki o dokuları arada bir dürtmek, hatırlatmak gerekiyor. İnanın hem kendinizi de çok iyi hissedeceksiniz. Ayda bir, 2 ayda bir yaptığınız zaman bunu şey gibi düşünebilirsiniz. İşte rutin cilt bakımına gidiyorsunuzdur.
Tabii.
Onun gibi düşünebilirsiniz. Bu da cildinizin ihtiyacı olan bir uygulama. Ayda bir, 2 ayda bir nemlendiriciyle gerekirse Kullandığınız günlük serumlarınızla mutlaka öneriyoruz. Uzun aralıklarla da olsa mutlaka yapın.
Çünkü zaten zaman geçtikçe deri altında yani yaşlanmaya, ileriki yaşa bağlı olarak zaten bir elastikiyet kaybı oluyor. Bu çok normal. Ayrıca bu uygulama bir dolgu, bir botoks, bir örümcek ağı gibi bir uygulama değil. Dolayısıyla aldığımız sonuçlar oldukça doğal ve oldukça iyi sonuçlar alıyoruz ve aynı zamanda da doğal. Botoks yaptıracaktım ama neyse bir bunu yaptırayım. Yani botoksla eşdeğer bir uygulama değil. Yani şu botokstan aldığınız sonucu istediğiniz buysa dermaroller size veremeyecek. Ya da bir örümcek ağı uygulaması. Yani almış olduğunuz sonuç şuysa dermaroller bunu veremez. Eğer doğal bir görüntü istiyorsanız mutlaka dermaroller öneriyoruz elbette ki.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Yine mi olmadı?
Hayır. Sen onları kapanışları yapma. Kapanış için hani bir son kendi aramızda konuşuyoruz ya, bir şey yapacağız mı diyecek miyiz bu arada falan, sen hemen <laughs> kapatıp gitmeye niyetlisin.
Ha, ne diyelim? Şimdi bayağı bir yani bilgi verdik ama yani çok da şey.
Evet ben siz konuşmaya niyetliymişsiniz. O söylediği şeyi söyleyeceğim, tam gireceğim. Siz konuştunuz konuştunuz, en sonunda Allah'tan söyledin o şeyi yani.
Neyi? Bak bunu bölmeseydin edite gerek kalmayacaktı biliyor musun?
Aa, o kadar da bitiremezsin yani zart diye.
Bir şey yok canım, aynen öyle.
Aa, ne güzeldi, kısacık olmuş.
Bizim Dermaroller'ın çalışma prensibi ve Dermaroller'dan beklediklerimizle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Eğer sorunuz olursa yine bize ulaşabilirsiniz.
Mutlaka yoruma yazın. Beğendiyseniz beğen.
Beğenmeyi unutmayın.
Sizin de mutlaka kafanıza takılan sorular vardır. Onları yorum olarak yazarsanız buradan, Instagram'dan,
Facebook'tan.
Facebook'tan ve niye sayıyorum ki?
Niye sayıyorsun ki yani?
Niye sayıyorum?
Aynen ya.
Bir konuşun.
Hayır, ben şey diye düşündüm. Facebook çıkar, Instagram çıkar falan.
Niye bu kadar şov insanısın anlamadım ki ya.
Tabii hepsinin isimleri farklı zaten. Hadi hadi
Ne bileyim ya.
Şurada bilgi videosu
Ay ben...
tamam hadi.
veriyoruz.
O söyledi, sen de şey.
Tamam.
Hadi.
Siz de aklınıza takılan tüm soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka diğer videolarda yanıtlayacağımızı görebilirsiniz.
<laughs> Söz veriyoruz yalnız.
Ya niye bu kadar uzatıyorsun? Uzatmaya gerek yok.
<laughs> Mutlaka yanıtladığımızı göreceksiniz.
Kısa bir cümle kur Allah rızası için ya. <laughs> Görürsün sen.
<laughs> Yemin et.
<laughs> Hayır yani bu kadar niye uzatıyor anlamıyorum ya. Siz de aklınıza takılan ne varsa yorum olarak bize sorabilirsiniz. Her zaman yanıtlarız. Bir sonraki videolarda da.
Bizim Dermaroller'ın çalışma prensibi hakkında söyleyeceklerimiz ve danışanlarımızın beklentisi hakkında yaptığımız yorumlar bugünlük bu kadardı. Aklınıza takılan soruları yorum olarak yazarsanız bir sonraki videoda mutlaka yanıtlayacağız. <laughs> Bu ne abi ya? Hastalık gibi.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu abi? Siz de aklınıza takılan her soru...
Ha bir cümle ya, bir cümle söylenemez mi ya? Siz de aklınıza takılan her soruyu yorum olarak bize yazabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Herkese merhabalar.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye selam vermiyorsun ya?
Senden hep açılış yapınca o da merhabalar diyor ya. Senden bekliyor. Sana bakıyor.
Yaptın işte, merhaba dedin işte. Ben niye bir daha diyeyim?
Hani sen deyince o da diyor ya merhaba falan diyor ya.
Merhaba dememiz gerekmiyor mu ya?
Merhaba.
Sonuçta iki kişinin de merhaba demesi gerekiyor yani mantık olarak.
Ay sandalye de çok gıcırdadı benim.
Tamam demeyeceksen deme Hande. Tamam of ya. Herkese merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Oğlum demeyeceksen deme yani.
Diyemiyorum ben, konuştuğum zaman gülüyorum.
Tamam sus. Deme tamam.